Selamlar. Bugün L F S S üç sunucusunda Corvette moduyla karşınızdayım. Araç görmüş olduğunuz gibi şu şekilde göstereyim yine. Gayet kaliteli olduğunu düşündüğüm bir mod. Lastikler içeri doğru girik şu anda. O bu yolda bir bug var. İçeriye doğru göçüyor. Araç biraz içeride kalıyor böyle lastikleri. İçine geçelim. Bir de bir güzel bir detay var. Onu da göstereceğim. Dur, drop yedi ya. Önce detayı göstereyim o zaman. Şöyle şuradan farlar açılıp kapanıyor, görüyorsunuzdur. Güzel bir detay. Açtıralım aracı. Hop. Sesi de güzel bence, ben seviyorum. O zaman yavaştan çıkalım. Şu üst yola çıkıp bir hız denemesi de yapabiliriz. Sesi fazla mıdır bilmiyorum ya. Bir tık kıstım. Neyse, fazla da olsa sıkıntı değil ya. Beni dinlemeyin, aracı dinleyin. Bu arada kanala abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğenerek ve yorum yaparak yine destek olabilirsiniz. Bu yolda da çok hız denemesi yapılacak gibi düzlük yokmuş ya. Bas hocam bas. Fazla geldi hız ya. Ayarlayamadım fren mesafesini.
Ufak çarptık ama onda bir şey olmaz ya. Bozuntuya vermeden devam. Kapışacak ya da tampon tampona gidecek birileri de yok ya. Ekibi o şu oyuna toplamamız lazım artık. Bu yollar bomboş ya. Araba savrulmaya çok müsait. Pit cezası yer miyim? İnşallah kapalıdır burada. Ekranda kocaman yazısı çıksın istemiyorum. Evet, kapalıymış, güzel. Oo, bir dakika. Rekabet başlasın. Ama benden hızlıdır her türlü. Selektör atayım şunu. Abi beni dur. Kazayı önemsemeyeceğim şu an. Çok basma be. Birazcık şey olsun. Ben B M W olacaktı var ya şimdi burada E kırk altı. E kırk altı ile tokatlardım onu. kırk altının gücü çok fazla ya. Bu araç kontrolü de zor ya bunun. Ne dıt sana dıt. Neyse adamların şeyini bozmadan gideceğim ya. Yok kanka sen acemisin ya, sen sal. Ya gerizekalısın.
Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.